I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
Bursa'da Medya farkı ve katkılarıyla canlı yayında şu anda kırmızı formayla izlediğimiz ev sahibi takım Hacivat Spor'umuz, Hacivat Mahallesi. Doğru mu söyledik? Sarılar HACİVATSPOR. Düzeltiyoruz hemen yayın başında. Değerli spor severler, ev sahibi takım Sarılar HACİVATSPOR, Hacivat Mahallesi oluyor. Kırmızı formayla izlediğimiz Millet Mahallesi, Millet Spor'umuz Süper Amatör Küme'de haftanın 7. haftanın önemli karşılaşmasında A grubunda puan ya da puanlar için şu anda sahaya çıktılar. Ve ben de Sayın Erdinç Derya olarak Kamil Şen'le birlikte, sevgili Kamil Şen'le birlikte sizlere Fidye Kızık sahasından canlı yayında sesleniyoruz. Öncelikle doğalgaz mühendislik, göçmen ticaret, doğalgaz mühendislik katkılarıyla şu anda canlı yayındayız değerli spor severler. Hayır be, kart verin şey yapsın. Al sen. QR kodları.
Maçta ikinci dakika. İsterseniz taç atışı için oyun durmuşken size takım kadrolarını, maç ve hakem kadrolarını bildirelim. Orta hakem Oğuzhan Yaldız, hakem yardımcı hakem Furkan Erözen, diğer yardımcı hakem Ozan Relvan, gözlemci Semih Akgün. Ev sahibi Hacivat'ta kalede 1 numara Uğur var. Stoperlerde Ebu Bekir, Mehmet, Abdullah, Mert. Orta alanda kaptan Kenan Mustafa Bayram. İleride ise Enes, Canberk, Ali Osman 11 ile yer alıyor. Ceyhun, Cihan yönetici olarak kulübede bulunuyor. Millet Spor'da kalede her zaman olduğu gibi 61 numara Hasan Kalyoncu, bu arada offside. Offside bayrağı havada. Hasan Kalyoncu. Sağ tarafta Fahri, Can, Ceyhun. Ortada kaptan Ömer, Muharrem ve Adnan. Ayhan'la Mahsun kanatlarda, Ceyhun Bozkurt'la Selim İyisoy İyigün ise gol arayan isimler olacak. İlk yarıda sol taraftaki kaleyi Millet Spor, sağ taraftaki kaleyi ise HACİVATSPOR savunuyor. Evet Sayın Derya, Süper Amatör Lig A grubu 7. haftadayız. Alt sıralardan kurtulma mücadelesinde bugün çok önemli bir maç var. Futbol adına elverişli bir hava diyebiliriz.
Özellikle evet.
Lodos tozunu kesti. Hafif yağmur var. Çok çok güzel. Siz bu sahaların tozunu yutan biri olarak neler söylemek istersiniz?
Öncelikle Fidye Kızık sahası Yıldırım Belediyesi katkılarıyla spora kazandırılan en önemli ambiyans olmuş, tesis olmuş. Emeğe geçenlere teşekkürü borç biliriz. Bu anlamda A grubunda puan cetveline baktığımız zaman Doğu Gücü açık ara lider giderken en yakın takipçisi İznik 14 puanlı ama son sıralardaki takımlarda özellikle Merinos'un 1 puanı var. Hacivat'la Milletspor 2 ve 3 puanı paylaşmışlar ve sondan 2. 3. sırada yani 8. ve 9. sıradaki takımların önemli maçı puan alma mücadelesi bu hafta A grubunda 7. haftaya baktığımız zaman Süper Amatör Küme'de kıyasıya bir mücadele diyebiliriz Fidye Kızık sahasında.
Onların bir üstünde de Gürsü ile Orhan Gazi. İkisinin de çok önemli maçları var. Yani bu maçı Millet Spor'un alması durumunda bir anda 6.'lığa kadar çıkma şansı var.
Evet, önemli bir hafta 7. hafta, bakalım kim kazanacak? Puan cetvelinde üst sıralardaki alt sıralardaki etkileşimi de maç.